Evet, selamlar ben Hasan, bugün sizlerle birlikte Marvel Spider-Man serimizin on yedi ya da on altıncı bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en son Biliyorsunuz ki en sonki bölümümüzde ee, bizim küçük Rafet'in, Mary Jane'in bir operasyon çekti biliyorsunuz. Norman Osborn binasına bir operasyon çekti, bir yılanlık yaptı. Ardından orada elde ettiği bilgilerle işte flash belleğini attı, diskini attı ve devamında bir Spider-Man olarak o aşağı attığında biz onu tutmuştuk. En önemli sahnelerden birisi buydu. Ondan sonra görevimize devam ediyoruz zaten. Şimdi yine bir görev aldık. Bir göreve gidiyoruz, bir olaya gidiyoruz. Umuyoruz ki e, başa güzel, aksiyonlu bir görev olacak. Umarım Martin Lee'yi yakaladığım, tekrar yakaladığımız görev diye hatırlıyorum ben ama gerçi spoiler vermeyelim. Oydu diye hatırlıyorum sadece. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ben içecek olarak soğuk kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız yanınıza sigaranızı almayı merak etmeyin. Ve işte okuldan daha yeni geldiyseniz yanınıza yiyecek içecek bir şey hazırlayıp öyle gelebilirsiniz efendim. Şimdi skillslerimizden skillsimize bir şey verebiliyor muyuz? Bunu verebiliriz. Önemli. Evet, Martin'i çünkü başlangıçta görmüştük. Sen gene geldin mi? Ha, geldin, kör müsün? Hiç. Amına koyayım çakma Çinlisi seni. Ağzına sıçtığımın çakma Çinlisi seni ya. Suit değiştiremiyorum. Suit değiştirsem buna özel suit yapacağım. Aa, Norman Osborn'u kaçır. İntikam. Tamam dur. Suit değiştireceğiz. Oo, yeni suit'imiz gelmiş. Oo, bu çok iyi. Bu çok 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 iyi. Bunu giyeceğim.
Have to take care of these demons before I can follow Lee into the lab. Time to K O those snipers.
Ee, çünkü bir daha başlayabilir miyim bu göreve? Neyse siktir et, zaten bir önemi yok. Çünkü token moken alma derdimiz yok. Gel buraya, gel gel. Anasını siktim, gel. Anasını siktim. Uyan uyan. Amına kodum. Ha siktir. Amına. Amına. Gel lan buraya. Amına.
Need to get through these demons quick before Lee gets a hold of the entity.
Bu amına koyayım, Martini ile savaşırken bu suiti giymek iyi ki aklıma gelmiş. Çünkü tam çok uyumlu değil mi ya? Ha gerizekalı sen ne oldu? Amına. Bak bak amına.
Ben şu an çok tehlikeler arasında kaldım ha. Bu arada bir şey fark ettim. Videoyu geri alıp siz de fark edebilirsiniz. Size bomba atıldığında C T R'ye başladığınızda siz bombadan kaçmıyorsunuz. Bomba sizden kaçıyormuş abicim. Onu fark ettim.
Spider-Man, leave now. My men will handle this.
Sable? Li wiped out the agents stationed here. They're not handling anything.
Amına koyayım dur.
You have been warned, superhero.
Hop. İlk önce üstündeki ağları söktüm ki rahat rahat sokabileyim. Ve duvara yapıştırdık bunu. Evet.
Sable made good on her threat, but these guys aren't looking to team up.
Aa siktir, bu kim? Ha bunlar normal.
Tired of you
Ne bak kardeşim. Kahve içmeyelim mi amına?
harassing our agents, Spider-Man. This ends tonight.
You guys think I took out your men? You gotta be kidding me!
Şuna kullanmam lazım ha şuna. O yerdekini hallederiz de bu yukarıdakini halletmek zor ya. Sıkıntı amına koyayım. Bana bak dallayarak. Sikerim senin belanı ha.
Gotta make this fast and get inside.
Aha. Bir kere düştüğümüzü görün ya amına koyayım. Bunu da ilk defa kullanıyoruz değil mi? Bu arada bu kötü lan. Ya hem tek atmıyor.
Really wish Sable would cut me some slack.
Bunu değiştireyim ya ben. Daha iyi amına.
We should be on the same team.
Bana bak dalayarak. Amına koyarım seni ha. Heh gel şimdi gel. Sizi bu saatten sonra böyle yakalayacağım amına. Amına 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 amına. Hanginiz attı o bunu? Amına kodumun oğlu. Al bunu siktir git şimdi hadi. Sen neredesin? Amına. Gel buraya gel. Al bunu. Amına koyduğum seni. Al bunu da içine. Al oğlum içine. Siktir şimdi. Beni kızdırdınız.
Demons and Sable are down. Time to follow Li inside.
Efendi gibi kapıyı aç, evet.
Why are you so heavy?
Ya ne yapıyorsun amına koyayım, bir sen eksiktin ya.
You harass my men, destroy my equipment, and cost my client millions. Give me one good reason I should not kill you right now.
Hacım.
Listen, I don't like you, you don't like me. But Li has your client inside this building right now, and he's gonna kill him if we don't do something.
Ya çok boş bir kadınsın biliyor musun?
We could fight each other.
Bak normalde bu tarz oyunlarda gördüğüm her kadına yavşama özelliğim vardır.
We could fight Li, but not both.
Her kadına yavşarım. Normalde de hiç böyle bir insan değilim. Hani bu tarz oyunlarda genel manada birçok kadın karakteri burada yalakalık yaptığımız oluyor. Buna hiç yapamadım ya. Götümü yemediğinden değil, çok çirkin. <laughs> Tamam ben de hani dünyanın en yakışıklı erkeği değilim de bu da çok yakışıklı güzel değil.
Go help me secure Norman. After that, I make no promises.
Tencere kapak uyumu da.
Works for me.
Abi çok itici bir karakter.
Li's out of control.
Çok egolu. Heh, alırsın şimdi ben çünkü. Savaş bunlarla hadi.
You secure Osborn. I will talk to them.
I used to have friends.
Hiç umurumda değil. İstersen geber amına.
Okay, Li, no more running. This ends tonight.
Ha siktir.
This is insanity. I have to find a way to reach the Martin Li I know. A man who built Feast. No way to go but down.
Aha. Ya gene mi sen orospu çocuğu?
Stand back, Spider-Man. This is between me and Osborn.
I know about the accident. I know what happened to your parents.
Of.
The accident? You sound as clinical as Osborn. My parents died because of me. Because of what Osborn did to me.
Ya hocam çok affedersiniz ama bir şey söyleyebilir miyim? Ben bu senaryoları yaşamadım mı zaten?
You're more than your past. Don't let it control you.
Hani zaten ben bu senaryoları yaşamadım mı? Allah aşkına bir soru sorabilir miyim?
I tried so hard to make my parents proud, to honor their legacy.
Ben zaten bu senaryoları yaşamadım mı?
But to truly honor them, Osborn must see justice.
Yaşatmadınız mı bana sanki bunları?
I won't let you do this, Martin.
Yani zaten biz bunları yaşadık, ettik. iki üç kere aynı şeyi yaşamanın manası yok. Gerçekten çok sıkıcı olmaya başladı ya. Martin Li'nin özellikle çok fazla Martin Li ön plana çıkmış bu oyunda. Hani olay beğenmemek değil aslında.
Li's pain, his anger,
Olay bir tık bokunu çıkarmak gibi.
it's fueling his power.
Hani Hızlı ve Öfkeli serisi var ya. Hızlı ve Öfkeli on bire on ikiye kadar çıkacak değil mi bu olay? Yani doksana kadar çıkacak bu yerlikte bu olay değil mi? Bu işte. Bu, buradan bahsediyorum. Abi bir karakter bu kadar uzun süre kötülüklü kalamaz. Bu kadar uzun süre, bu kadar uzun bir bölüm süresine sahip olmamalı bence bu tarz oyunlarda. Çünkü sıkıyor. İkincisi bu adamı yakalamak için belki de on beş yirmi bölüm uğraştık. Görev sayısından bahsediyorum. on beş yirmi görev yaptık yakalamak için. Yakaladık. Bir iki bölüm sonra serbest kaldı orospu çocuğu.
Ne anladım ben bu işte? Demeye çalıştığım konu şu. Madem bu amına kodumun çocuğunu yakaladıktan sonra kaçacak elimizden, hiç yakalayamayalım. Anladın mı? Ya da çok, çok sonradan çıksa ön plana.
No! No, Martin. Look, I told you I'm sorry. It was an accident. I was trying to help.
Yani bana kalırsa yanlış yapılmış ama hani oyun güzel mi? Güzel hocam, bir şey diyemem.
You don't help people. You use them.
Aha.
This won't bring your parents back.
Geldim geldim. Merhaba canım.
Why do you insist on trying to save this piece of scum?
I'm trying to save you, Martin. Don't let revenge win. Fight it!
Ya artık çıkar şu içindeki kötülüğü be kardeşim. Ananı sikeyim. Halbuki inanmıştım bir an var ya, ya tamam hadi uğraşmayalım diyeceğine. Halbuki bir ara inanmıştım yani. Bir bir Asiktir. Çok garip garip yerlere girdim.
Cancer has infested this city for too long.
Osborn deserves true justice. He won't see it unless you stop now.
Ben bu dayıya nasıl saldırabilirim?
I'll never stop.
Ha böyle. O siktir, dayı çok sağlam vurdu yalnız. Aha. Uyandı amına koydu. Al evet. Çanak anteni. Bırak elindeki sopayı. Al bunu kafana amına kodumun oğlu.
This isn't you!
Martin'i siktir git amına.
This is exactly who I am!
Hocam sen top musun ya? Al bunu kafana amına koyarım vallahi sen ha. Ne oğlu? Amına kodumun oğlu. Çok hızlı kaçıyor ya. Gel buraya gel. Ağzına sıçtım gel. Gel buraya gel.
Osborn's crimes will be on your head!
Anasını sikeyim dur. Hop. Çok güzel. Konuşarak anlaşabileceğimizi düşünüyorum. Konuşmayalım mı yani? Bu mudur hocam senin anladığın şey?
Hocam sana kafana fırlatabileceğim bir şey yok mu ya benim? Lan oğlum yakalasana. Ya amına koyayım, adam uyandı ya. Elimizden kaçırdık pezevengi. Aha al bunu kafaya. Amına kodumun oğlu. Kaç. Al bunu kafaya. Amına kodumun oğlu geliyor. Hah. Allah'ıma bin şükür. Çıkar içindeki o kötülüğü.
Fight it, Martin! You can walk away!
Recep abin gibi sal çıksın.
No! Osborn must suffer!
Onun ama bu ne?
Whoa.
Anladım. E bize müsaade o zaman. Ya bu kim amına?
I know you can beat the demon, Martin!
Siktir git. Siktir git.
Beat the demon?
Siktir git. Siktir git.
I am the demon!
Siktir git. Siktir git. Siktir git. Amına koyayım. Piç. Sıçarım ağzına. <laughs> Al bunu kafaya. Al oğlum bunu kafaya. Sana bir şey atabilir miyim ben ya?
That is a big deal.
Selamun aleyküm.
Big.
Kardeşim. Bu amına kodumunun Martin Lee'sine saldırsana.
You and Osborn will share a grave!
Lay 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 lay. Lay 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 amına. Götlük yapma lale. Ah siktir. Abi senin daşakları gördüm bir saniye. Ha siktir. Gel buraya gel. Amına kodumun oğlu. Ha ne oldu? Ha ne oldu lan?
Enough! This will all be over soon.
Sus lan amına.
I sure hope.
Sen beni siktin şu an. Al bunu kafana amına kodumun oğlu. Amına kodumun oğlu. Bekle geliyorum bekle. Şimdi senin babanın şaraplar çağır. Aman. Ananı sikeyim.
Asiktir bu. Tecavüze girmedi mi Martin mi? Dayı son hükümdar bükücü ne yapıyorsun amına? Amına koydum onu seni, gel buraya gel. Gel gel. Saygılar. Bak bu taşı da al bu kıçına sok. Al bu amına koyayım kaçtı. Çocuğu. Al piç. Gel ağzını ananı sikeyim ben sağ ol. Gel buraya gel. Oğlum saldırsana şunu amına koyayım ya.
My will is stronger than yours.
Yakalanman lazım senin ona.
We'll see about that. Can't give up. He's almost down.
Şunu al artık içine oğlum. Al oğlum artık içine şunu. O kadar kafana taş yedin amına koyayım. Bir boka yaramış olması lazım. Hı. Öldü lan. Öldü mü? Lütfen ölsün. Artık öl. Ne olur. Boku çıktı artık. Tat vermiyorsun. Aha. Üf. Of. Keşke şu an suyu değiştirebiliyorsun.
Needs to pay.
I know. But this is the wrong way, Martin.
Ne oluyor lan şimdi de? Gene kimi serbest bıraktınız amına koyayım? Doktor Octavius.
Useless.
İyi kırılmadı. Seninle de görülecek bir hesabımız var.
Tamam, güzel. <laughs> Fıçık fıçık. Ağzımıza sıçtı yalnız moruk. Mutlu musun lan piç? Öldüm. Ağzını yüzünü
Otto?
That look on your face.
Piç kurusu ya.
You can't imagine how satisfying it is.
Norman Osborn da iyiymiş. En azından bu adam anasını sikti memleketin ama hiç kimseye sezdirmedi.
Ready for your final act?
Bu siktiğinde sezdirmiyor. Diğeri siktiğini belli belli ediyor yani. Şşt lan uyan uyan. Şşt lan. Hamit.
Hey. Hey.
Where's Otto?
Gone. I would not worry about him right now.
He needs a hospital.
No. No hospital. Feast.
Şşt lan. Şşt. Lan Spidey iyi misin lan? E, Kamil. Şşt. Alo. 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 Ya yedik galiba. Buraları gösterdiğine göre.
I need to speak to your head doctor.
Maskeyi çıkaranı sikerim bak,
There's no doctors here.
Who's running this place?
maskeyi çıkaranı sikerim amına koyayım.
Me, mostly.
İbret alem olsun, maskeyi çıkaranı sikerim.
It's been a while, but I'll do my best. I'll need masks, uh, gloves, whatever you have that's sterile.
Thank you.
You can thank me by not dying.
Bak karıyı o kadar geçirdim ama karı da bizim hayatımızı kurtardı be.
Oh my God.
Miles anlıyor yani. M J ile Spidey'nin arasında bir şey olduğunu anlıyor. Ama karıyı o kadar geçirdik, karının o kadar arkasından iş çevirdik ama karı geldi gene bizim hayatımızı kurtardı be. Gerçi onun da işine geliyor çünkü Norman Osborn'un onun elinde, Otto'nun elinde tek alabilecek kişi Spider-Man. Çıkar ilişkisi abicim, menfaat ilişkisi. Maskeyi çıkaranı sikerim. Bak baştan <laughs> söylüyorum, maskemi çıkaranı sikerim.
He'll live, but he needs rest.
Kimse benim maskemi çıkaramaz lan, amına koyarım vallahi o maskeyi çıkaran ha. Anasını sikerim o maskeyi çıkardın. Amına koyarım.
Take it easy.
Where's May?
Bu yer sikim sabah oldu. Hadi kalk senden daha açtan filan. <laughs> Az siktir, ne yaladı hastanede. Terlemiş, iyi değil.
They say she could go at any moment.
Bu kadın için savaşmamız lazım. Bu kadını kurtarmamız lazım.
Where are you going?
I need to find Otto.
Spider-Man hadi.
It's the anti-serum.
Spider-Man hadi. Siktir et. Kalk.
I don't know if I can beat
Bir fışık yapar kendine, ağla kendini ya.
Maybe you can't.
Dikiş at kendine. <laughs>
Maybe Spider-Man needs help from his friend Peter.
Ama mantıken böyle bir şey olması lazım. Rejenerasyon olayımız olması lazım ya.
Peter helped build those arms, remember?
Bilgisayar ortamında geliştirelim kardeşim, ne olacak o?
If anyone can find a weakness, it's him.
Iron Man her boku yapıyor ya amına.
Go get him, Tiger.
Oy, müziği duyuyor musunuz abi? Aha. Bu da mı ısırılacak? M J'yi doğurdu mu amına koyayım? Niye bu örümcek gösteriyor şu an?
All right. No.
Siktir, Miles ısırılacak mı şimdi? Çok komik olur.
Maybe it's this one. No.
Hı, <laughs> Miles ısırıldı. <laughs> Şaka gibi olay ya. M J'in sırtında bütün gün duran örümcek M J'yi ısırmadı. Miles'ı ısırdı. Ve Miles böyle örümcek adam oldu galiba. Aynen, Miles bu şekilde e, Spider-Man oldu anladığım kadarıyla.
M J's right.
Kaydımızda yirmi beşinci dakikaya kadar gelmiş.
I built the neural interface.
Görev alanına gidelim.
That means I can destroy it.
Orada bir e, suit değişikliği yapar.
There must be something at the lab I can use.
Ondan sonra e, bölüm sonuna doğru geliriz hocam. Çünkü gerçekten bu bölüm çok güzel geçti. E tadında da bırakalım, zaten yirmi beş dakika olmuş. Daha fazla bir şey yapmanın da bir manası olduğunu sanmıyorum. Hikaye bittikten sonra ne olacak onu hemen bir söyleyeyim. Hikaye bittikten sonra sanki hikaye hiç bitmemişçesine e, yine Spider-Man'in yan görevlerinin devamı gelmeye devam edecek.
I can't let those Sable Guards brutalize innocent people.
E, bütün suitlerin özel gerekirse on, gerekmezse on beş, yirmi, yirmi beş dakikalık bölümler çekip hem D L C'lerini hem yan görevlerini bitirip oyunu yüzde yüz bir şekilde e, D L C'lerini de
Spider-Man. Hello.
Man, I gotta change this number.
bitirip e, yolumuza bakacağız.
I must leave New York. Recent events give me pause.
Your rescue of Osborn, despite his hatred, it affected.
Şuradan şuraya gidelim. Bunu da şuraya alalım. Bir sonraki suite'imizin ne olacağına merak konusu olsun. Çünkü zaten şu an suite açamıyorum. Challenge token'im olsa hadi biraz biraz bir şey açardık da.
Must return home.
Hatta yakınlarda bir challenge token varsa. Ha bu drone olmuş ya. Drone olmasa iyi ya. Şöyle yapalım mı?
Reflect on this.
Gelin challenge token açalım. Gelin challenge tokenlere bakalım. Hani neyi yapabiliriz, neyi yapamayız. Edasında.
Hey, I'm back. What were you saying?
Tamamdır.
I must leave.
Bu challenge, ben bunu videonun dışında birkaç tanesini yapayım mı?
Gotta be quick. Bombs could go off any second.
Bir, bir sonraki bölüme hiç yoktansa suit hazırlayayım ya. Suite'im hiç kalmadı. Yani hiç suite'im kalmadı hakikaten. Giyip giymediğim bir suit kalmadı hocam oyunda. Şuraya bir koyalım.
Got the blast contained.
Ya varsa bile ee, en son zaten hepsini bir tekrardan beşer dakika beşer dakika göstereceğiz. Orası dert değil de. Bunu da bir atmamız lazım.
Okay, one more.
Hocam şuradan gitmen lazım. Atman lazım. Patlattı, güzel.
So close to perfection.
Niye lan? Ha, on dört bin yapsa diye herhalde şey alacaktık değil mi? Ee, on altı bin alacak, tamam. Suite'den şu an New Suite açabileceğimiz bir şey var mı? Bunlar açılabiliyor. Bu açılabiliyor. Bu açılabiliyor. Ya da bu açılabiliyor. Anladığım kadarıyla. Bu şey değil mi ya? Buna benzemiyor mu? Hmm, nereden baksan evet ona benziyor. Yani birçoğunu şu an kırmızı tokens de geçsen geç lazım, evet. Tamam, ben bir sonraki bölümü hocam e, hazırlığımı yapıp geliyorum. Evet hocam, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Marvel Spider-Man serilerinin gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.